Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl oynayacağız. Çok oynuyorlardı. Ben de dedim ben de yapayım. Görüyorum şu an. Reklamları falan önüme çıkıyordu. Ben de dedim niye oynamayayım. Galiba burada kızı kurtarmalıyız. <laughs> Çok mantıklı. Ya açılsana. Müziği kesmek istiyorum ama ben. Ne zaman açılacak? Çok geç açılıyor. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Geldim, kızı bu şeyleri çektik. Çekiç. Bu ne ya? Reklam geldi ya. Hmm. Tahtanın ortasında hat var yalnız, kırılabilir. <laughs> Ya yine reklam. Reklam giriyor ya. Bu ne ya? Kumandayla filmi kapatırsa eğer şey olur yani. Bence kutu ya. Ne? Ya ben içine girecek san ben şey sandım ya. Bir dakika. Hemşire mi yağmur? Şimdi etrafta yıldırım çakıyor. Bu yüzden eğer şemsiye alırsa yıldırım vurur. Bu yüzden yağmur. Her şeyi de doğru biliyorum yalnız. Ondan sonra reklam geliyor lan. Hı hı. Adam geldi. Tabii ki koltuk. Hmm. Tabii ki fener. Hı. Yine reklam. Bildiğin her videonuz. Hayır. İstemiyorum.
Lose it istemiyorum ya. Bu ne? Beleşmiş. Burada ev falan yapıyordular. Bu yüzden ben de dedim ki evi yapayım. Bir dakika. Oyun açıldı. Ben de karakteri falan düzelttim. Yangın var. Kesinlikle bez. Zaten Kurtlar Vadisi'nde de bez kullanıyordular. Her şekilde falan kullanacağım. Ne diyor ki burada? Bence merdiven ya. Yine reklam. Oluyorum bu reklamlara. Kızımızın kendi güzel oldu biraz. Üşüyor yazık. İki dakikaya düzeldi ya. Hepsini de doğru bildim yalnız. Acıktı. Ya bakın burada şaşırtma var bence. <gasps> Oltanın ucuna bakın. Böyle duruyor yani eğri. Bence bu. Gördünüz mü? Oltanın ucu eğriydi. Yani aha. Nasıl yani, çok mantıksız. Allah'ım ya. Aa, kızın ismini ne koyacağım bilemiyorum yani, bir şey olsun. Ne? Hı. Ya çünkü bu çok mantıksız. Yani onunla kıramazsın ki. Oltadaki şey bence burada da vardı. Aha. Anlamıyor. <laughs> Gerçekten yerli çok gerizekalıymış. Ben... Ne, ne alaka ya? Bir dakika. Bu fişeklik gönderirse onlara bir şey olabilir. Bu yüzden ya her şekilde lav kullanılıyor yani.
I saved girl. on level olayım. Olursam olayı bitireceğim. No. Son bir level. Uf, zombi ormanı ne alaka? Bir dakika, zombiler. Bunlar da zombiler ama lav ışığı görürlerse daha çok yakınlaşırlar ve zombilerin zayıf noktası ses. Doğru işte. Zombi tabii ki. Bir dakika, ışığı alırsa daha çok öne gelir. Ay. Dolunayda onlar şey oluyor. Ne? Ben dolunayda zombilere bir şey oluyor sandım. Ne? Kurt oldu. Onun yanında da öyle geçeceksin. Testereyle o ölmez ki zaten. Koş koş. Ben bayağı uzun sürdüm. Oh, sağ ol. Eve döneceğim zaten on level olduk. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.